Of, of. Evlatlarım, evlatlarım. Bitmez bu hasretlik. Ah kayım ah. Kayım burada olaydı da tüm açları yiyeydi. Allah gıkım çıkmazdı. Of, of.
Cerkutay. Ne diyor ağlaşıp durursun? Sesin obada yankılanır.
Sıktın, sıktın, sıktın çocukları. Ahan da yaylaktan gelmez oldular.
He Cerkutay he. Yaylak vakti bitti mi ki gelsin çocuklar? Çocukların değil ama belli ki senin canın sıkılmış.
He, sıkıldım. Benim canım sıkıldı. Ne yaylakmış arkadaş ya. Esir oldu evlatlarım, esir. Hasret çekerim. Hasret ne demek bilir misin?
Cerkutay. Çık dışarı. Benim tepemin tasını attırma.
Ama bir evladımız daha olsa onu yanımızdan hiç ayırmazdık. Bağrımıza basardık. Değil mi? Güzel hatunum. Dur Akül, dur. Sakin ol. Nefes al. Bir daha düşün. Bir daha.
Çak Cerkutay! Allah'ın delisi.